Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Hepinize hayırlı günler diliyorum. Bu videomda sizlere siirt ipiyle işlenmiş lif modeli göstereceğim arkadaşlar. Çeyizlere konabilecek, normal günlerde kullanabilecek bir lif modeli arkadaşlar. Bir parça yaptım ben, bir parçasını. İkinci parça yaparken sizinle paylaşmak istiyorum. Evet. Ben hemen lifimin başlangıcına geçeyim arkadaşlar. Biraz zincir çekerek başlıyorum. 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 16, 17 zincir yeterli. Fazla da gelse buradan keseriz arkadaşlar. Tığın başını doluyorum. 1, 2, 3, 4, 5 zincir bırakıp 6.'yı atlıyorum. Bir trabzan, aynı yere bir trabzan daha yaptım. 2 tane zincir çekiyorum. Aynı yere 2 trabzan daha. 1, 2. 3 zincir çektim. 1, 2, 3 tane zincir atladım. Dördüncüye bir trabzan. 3 zincir daha çektim. Tığın başını doladım. 1, 2, 3 zincir atlıyorum. Dördüncüye 1, aynı yere bir tane daha 2 trabzan yaptım. 2 zincir çekiyorum. Aynı yere 2 trabzan daha. Şu şekilde göstereyim sizlere. Evet, devam ediyorum. Şimdi döneceğim burada. 3 zincir çekiyorum. Dönüyorum. Şu arada gözüken kutucuğa 2 trabzan, 2 zincir, aynı yere 2 trabzan daha. 3 tane zincir çekiyorum. Arada yaptığımız tek trabzan üzerine bir tane trabzan yaptım. 3 zincir çekiyorum. Şimdi burada yaptığımız şu iki tane trabzan, iki zincir, iki trabzan yaptığımız yerin ortasından yine iki trabzan, iki zincir, iki trabzan.
3 tane zincir çekiyorum. Geri dönüyorum. Şöyle bir görünüm elde ediyor arkadaşlar. 2 sıramı yaptım şimdi. Aynı bu şekilde 3 sıra daha yapacağım. Şurada görüldüğü gibi 1, 2, 3, 4, 5 sıra. Ben 2 sıra yaptım burada. 3 zincir çektim, döndüm. Tekrar şu aradaki boşluğa 2 trabzan, 2 zincir, 2 trabzan. 3 tane zincir çekiyorum. Ortada gözüken şu tek trabzan üzerinden yine bir tane daha trabzan yapıyorum. 3 zincir çekiyorum. Şu aradaki boşluğa yine 2 tane trabzan, 2 tane zincir, 2 tane trabzan. 3 zincir çekiyorum, dönüyorum. Evet, 3 sıramı yaptım arkadaşlar. Ben 2 sıra daha gideyim geleyim. Sonrasında geliyorum. Evet, 5 sıramı yaptım arkadaşlar. 1, 2, 3, 4, 5. Şimdi 3 zincirimi çektim, geri döndüm. Yine şuradaki 2 trabzan yapıp araya zincir çektiğim yerin içinden 2 trabzan, 2 zincir, 2 trabzan yapacağım. Zaten şu kenar kısmı arkadaşlar hep aynı şekilde ilerliyor. Evet, 2 tane trabzanımı yaptım. 2 tane zincir çekiyorum. 2 trabzan daha. Bu arada tığım da 6 numara arkadaşlar. 3 tane zincir çekiyorum. Şu ilk kutucuğun içinden boşluktan tığımı batırdım. Bir trabzan yaptım. Şimdi aradaki trabzan tepesine bir trabzan yapıyorum. Diğer kutucuğun içinden bir tane trabzan yapıyorum. Burada 3 tane trabzanım oldu. 3 zincir çekiyorum. Kenara atlıyorum. Kenar kısmına.
yapıyorum. Dediğim gibi yine 2 tane trabzan, 2 tane zincir, 2 trabzan şeklinde kenar kısmı ilerliyor. 3 zincir çekiyorum, dönüyorum. Tekrar kenar kısmını yapıyorum. 3 zincir çektim. Yine buradaki kutucuğun içine, ilk kutucuğun içine boşluktan bir trabzan yaptım. Burada 3 tane trabzanım vardı. Her birinin tepesinden birer tane trabzan. Bir tane de boşluktan, boş kutucuğun içinde. 5 oldu arkadaşlar. Altta 3 tane trabzanım vardı. Sağdan soldan birer tane arttırdım. 5 trabzanım oldu. 3 zincir çekiyorum. Kenar kısmına geçtim. 2 trabzan, 2 zincir, 2 trabzan. 3 zincir çekiyorum. Geri dönüyorum. Tekrar kenar kısmına devam ediyorum. 3 zincir çektim. Yanındaki kutucuğun içinden boşluktan tığımı geçirdim, bir trabzan yaptım. Burada 5 tane trabzanım vardı. Üzerinden, her birinin üzerinden bir trabzan yapıyorum. Arada arttırma yerlerini yapıyor arkadaşlar burada. Evet, bir tane de yanındaki boşluktan trabzan yaptım. 3 zincir çekiyorum. Burada 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 trabzanım oldu. 3, 5, 7. Her sırada sağdan soldan birer tane trabzan arttırıyoruz. Evet arkadaşlar, ben şimdi şöyle sizlere göstereyim. Şu başlama yerim burasıydı. Şu şekilde 3, 5, 7 diyerek kaç sıra yapıyoruz? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 sıra arttırmalarımıza devam ediyoruz.
Şu üçlü yaptığımız yerden sayalım. 1, 3 trabzan olan yer ilk sıramız diyelim. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 sıra arttırma yapacağız. 8. sıramızda 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17 trabzanımız oluyor. Şimdi biz 8 sıra arttırma yaparak devam edelim arkadaşlar. Şu kısma kadar arttırma yaptığımız yere kadar. Şöyle tığımı koyayım. Buraya kadar artırmamızı yapalım. Sonrasında geliyorum arkadaşlar. Evet arkadaşlar, artırmamızı yaptık. 17 tane trabzanımız olana kadar artırmamı yaptım. Şimdi sıramı dönüyorum. Yine burada 3 zincirimi çektim. Kenar kısmını yapıyorum. Artırmamız bittikten sonra arkadaşlar 2 sıra düz olarak işleyeceğim. Bu 17 tane trabzanım vardı burada. Arttırma eksiltme yapmadan düz şekilde zincirimi çektim 3 tane. İlk trabzanımın tepesine tığımı batırdım. Trabzan yaptım. İkinciye bir tane daha. Bu şekilde sıra başına kadar şuraya kadar 17 tane trabzan yapıyoruz. 4 5 6. Burayı hızlı bir şekilde geçiyorum arkadaşlar. Her trabzan tepesine birer tane batıracağım. İlk sıramı düz şekilde yaptım. Artırma eksiltme yapmadan 17 trabzanımı yaptım. 3 zincir çektim. Yine kenar kısmını yapacağım arkadaşlar. Dönüşte bir sıra daha. Yine aynı bu şekilde artırma eksiltme yapmadan bir sıra daha gideceğiz arkadaşlar. 2 sıra düz şekilde öreceğiz. Sonrasında geliyorum. Evet arkadaşlar, 2 sıra düz yaptım.
Şimdi eksiltme yapacağız. Kenar kısmını yaptım, döndüm. 3 zincirimi çektim. Bir tane trabzan tepesi buradan atlıyorum, ikinciye batırdım, trabzan yaptım. Altında 17 tane trabzanım vardı şu son sıramda. Burada 15 trabzanım kalacak. Eksiltme yapmaya geçiyoruz. Bir sağdan bir soldan eksiltme yapacağız. Ben buradan bir atladım, ikinciye batırdım. 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15. Bir tane burada kaldı arkadaşlar. Her sıramda şu iç kısımdaki yerde bir sağdan bir soldan eksiltme yaparak 3 tane trabzan kalana kadar eksiltme yapacağız. İşte 17'de 15 oldu. 3. çekiyorum. Kenar kısmını yapıyorum. Evet, her zaman olduğu gibi 2 tane trabzan, 2 tane zincir, 2 trabzan, 3 zincir çekiyoruz, geriye dönüyoruz. Bu şekilde kenar kısmını da yaptım. 3 zincir çekiyorum. Yine bir tane atlayıp ikinciye batırıyorum. 17'de 15 kaldı. Burada 13 olacak. Bir sağdan bir soldan eksiltme yapacağız. 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13. Bir tane de buradan kaldı. 3 zincir çekiyorum. Kenar kısmını yapacağım şimdi. Evet, dediğim gibi arkadaşlar bu şekilde 3 tane trabzan kalana kadar eksiltmeye devam ediyoruz. Sonrasında geliyorum. Evet arkadaşlar. Burada 3 tane trabzanım kalana kadar eksiltmemi yaptım. Şimdi şu diğer parçada göstereyim sizlere. Şurada. Şu 3 tane trabzan olan yerdeyiz şimdi.
Sonrasında ilk başta yaptığımız gibi iki tane kutucuklu olan sıralarımıza geldik. Bundan sonra 1, 2, 3, 4, 5 sıramız kalmış. 5 sıramızı da kenar kısmını yaptım burada ben. Şu 3 tane trabzan ortasındaki trabzan tepesine bir tane trabzan yaptım. 3 zincir çektim. Kenar kısmına atlıyorum. Bu şekilde kenar kısmını yapıyorum. 3 zincir çektim, geri döndüm. Tekrar kenar kısmını yapıyorum. İşte bir tane tek trabzanlı yaptık. 3 zincir çekiyorum. Trabzan, ortadaki trabzan tepesinden bir trabzan daha yaptım. 3 zincir çektim, kenar kısmına geçtim. Şimdi bu şekilde arkadaşlar buradaki gibi 1, 2, 3, 4, 5 sıra yapacağız. 2 sıramızı yaptık. Ben 3 sıra daha yaptım arkadaşlar. Sonrasında geliyorum. Evet, 1, 2, 3, 4, 5 sıramızı yaptık. Ortası tek trabzanlı 5 sıramızı yaptık. Şimdi arkadaşlar şu iki parçamızı birbirine birleştirmesi kaldı. İkisini üst üstüne koyacağım. Şimdi başlama kısımları alt tarafa gelecek şekilde üst üstüne yerleştirdim. İkisinde başlama yeri bir tarafa geldi arkadaşlar. Bu şekilde yerleştirdim. Şimdi buradan diğer parçanın kenarından tığımı geçirdim. İkisini birleştirdim. 2, 3, 4, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 16, 17, 18, 20 zincir çektim arkadaşlar. Şu ağız kısmının diğer tarafına geçiyorum. Şu kenarda yaptığımız 3 zincir vardı burada dönmek için çektiğimiz. Bunun içinden bir diğer parçanın aynı yerden karşılıklı tığımı geçirdim. Bir defa da çektim bunu. Tutmak için buradan kulpunu yaptık arkadaşlar. Şimdi devam ediyorum. 3 zincir çekiyorum. Şu aradaki boşluğa şu şekilde göstereyim sizlere. Şurada sıra atladığımız yere ortadan tığımı batırdım. Diğer taraftan da aynı şekilde 3 zincir çekiyorum. Yine bu kenardaki 3 zincirlerin içinden iki tarafından birden geçirdim. 3 zincir çekiyorum. Araya iki taraftan geçirdim. 3 zincir çektim. Tepeden 3 zincirlerin içinden tığımı geçirdim. 3 zincir çektim. Evet, bu şekilde devam ediyoruz. 3 zincir çekip iki tane 3 zincirli kutucukların içinden tığımı batırıyorum. Bir defa da çekiyorum. 3 zincir çekiyorum. Aradaki boşlukların içinden ikisini birden, iki parçayı birden, yani iki parçayı birbirine birleştirmek için bu şekilde şu kısma kadar geleceğim arkadaşlar. Buraya kadar gelin ben. Sonrasında geliyorum. Evet, kenar kısmına kadar geldim. Yine burada bu şekilde orta kısmından tığımı batırıyorum, kapatıyorum. Üçüncü çektim. Tepedeki şu ilk başladığım yerlerdeki boşluklar kaldı. Bunu da beraber çektim. 2, 3, 4, 5, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 20 zincir çektim burada yine. Şu şekilde yerde göstereyim sizlere. Diğer tarafın tutma yeri bu da. Bu bir tarafın, diğer bu da ikinci tarafın arkadaşlar. Şimdi diğer tarafın kapatmasını yapacağım.
Şu ilk başlangıç yerine şu şekilde göstereyim sizlere. Buradan tığımı geçirdim. Diğer taraftan aynı şekilde tığımı geçiriyorum. Bunu bir defa da çektim. 3 zincir çekiyorum. Şu tepedeki 3 tane zincir çekmiştik dönmek için. Onun içinden bir diğer tarafın içinden geçirdim. Bir defa da çektim. 3 zincir. Şu aradaki ortaya batırdım. Diğer tarafa da ikisini birden topluyorum. 3 zincir. Şu 3 zincirlerin içinden 3 zincir. Şu aradaki boşluktan Evet arkadaşlar, yine aynı diğer tarafta yaptığımız gibi bu şekilde yine şu ilk başlama yerine kadar geliyoruz. Burada ipimizi keseceğiz. Evet, sıramın başa kadar geldim burada. Şimdi son başladığım yere tığımı batırıyorum. Pardon, bu tepede kalmıştım burada. Araya batıracağım. Aradan 3 zincir çekiyorum. Tepeye ilk zinciri çektiğim yerin dibinden batırıyorum. Kaydırma yaptım. Bir zincir çektim. İpimi kesiyorum. Evet. Şu iç taraftan da ipimi içeri alayım. Lif bu şekilde arkadaşlar. Dilerseniz bu şekilde beyaz olarak kullanabilirsiniz. Dilerseniz etrafından renkli simli ip geçirebilirsiniz arkadaşlar. İki şekilde de güzel duracak. Renkli yaparsanız şu kenar kısmından bu tepeye batırdığımız yer, şu üç zincirin içinden batırmıştık arkadaşlar tepeye bir tane sık iğne. Onun ucundan bir sık iğne yaptım.
5 zincir çekiyorum. Aynı yere tekrar batırıyorum. 5 zincir daha. Aynı yere sık iğne ile 5 zincir, aynı yere sık iğne ile. İpimin başı, tığın başı biraz büyük olduğu için burada biraz zorlandım ben. 3 defa yaptım arkadaşlar. 5 zincir çektim, batırdım. 5 daha batırdım. 3 defa aynı işlemi yaptım. 3 zincir çekiyorum. Şu araya batırdığımız sık iğne vardı. Onun ucundan sabitledim buraya. 3 zincir daha. Şu tepeye batırdığımız sık iğnenin içinden geçiriyorum. Yine aynı şekilde 5 zincir çekerek buraya batıracağım. 5 zincir dibine batırdım. 5 zincir aynı yere sık iğne, 5 zincir aynı yere bir sık iğne ile sabitledim. 3 zincir çekiyorum. Şu aşağıdaki sık iğnenin içinden bir kez 3 zincir, tepedeki sık iğnenin içinden 5 zincir çekeceğim. Aynı yere yine batıracağım arkadaşlar. Burada yaptığım gibi. Bu şekilde de etrafını süsleyebilirsiniz. Sadesi de güzel. Bu şekilde de güzel arkadaşlar. Hangisini tercih ederseniz. Umarım lif modelini beğenmişsinizdir arkadaşlar. Lifimiz bu şekilde. Yaparsanız kolay gelsin. Hayırlı günlerde kullanın arkadaşlar. Hepinize hayırlı günler diliyorum. Bir başka videoda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın, iyi kalın.